Merhaba herkese, ben Büşra. Bugün sizlere Kasım ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Okuma sırasına göre ilerleyeceğim. Kasım ayında okuduğum ilk kitap Murakami tarafından yazılmış olan Bir Kediyi Terk Etmek Babam Hakkında kitabıydı. Eğer Murakami okumayı seviyorsanız ve yazarı daha yakından tanımak istiyorsanız, aile ilişkilerini görmek istiyorsanız ya da çocukluğunu öğrenmek istiyorsanız okuyabileceğiniz bir kitap. Ama diğer eserlerinden çok daha farklı bir noktaya koyabiliriz bence bu kitabı. Çünkü metin birazcık daha kurgu dışı ilerliyor. Murakami'nin babasının hayatıyla ilgili, hatırladıklarıyla ilgili anılarına yer verdiği bir kitap. Murakami babasıyla ilgili hep bir şeyler yazmak istediğini ama bunu bir türlü yapamadığını, kaleminin o noktada tıkandığından bahsediyor ve bu tıkanmanın sebebini de aslında kitabı okuduktan sonra anlayabiliyoruz. Babasıyla 20 yıl kadar konuşmuyor ve konuşmaya başladıklarında da babası 90'lı yaşlarında ve ölmek üzere. Burada yazarın bazı noktalarda pişmanlıkları olduğunu görüyoruz. Bazı noktalarda da kendine hak verdiğini görüyoruz. Çünkü Murakami'nin babası gençlik dönemi savaş dönemine denk geliyor babasının ve başarılı bir öğrenciyken hem akademik anlamda hem de sosyal anlamda bu savaş onun hayatını olumsuz etkiliyor. Murakami hayata geldikten sonra da aslında babası yaşayamadığı hayatı oğlu üzerinden tamamlamak istiyor. Onun derslerde başarılı olmasını, onun yapamadıklarını kendi çocuğuyla telafi etmek istiyor. Ama Murakami hem derslerine karşı ilgisiz hem de müziğe ve okumaya yönelik ilgisi var ve bu yönde ilerlemek istiyor. Bu noktada anlaşamadıkları için de aralarındaki ilişki çok sıcak olmuyor ve uzun süren bir küslüğe sebep oluyor diyebilirim. Kısacası kitap Murakami'nin babasıyla olan ilişkisine dair ama çok fazla da kendi duygularına yer vermek istemediği bir kitap. Çünkü konuşmak isterse babasıyla ilgili birçok şey olduğunu ama bunları ele almak istemediğinden bahsediyor. Yazarı seviyorsanız ve yakından tanımak istiyorsanız okuyabileceğiniz bir kitaptı. Sonrasında Milan Kundera'dan Gülünesi Aşklar kitabını okudum. Bu kitapta 7 farklı öykü vardı. Bu öyküler de genel olarak kadın erkek ilişkileriyle ilgili. Geçmişte birlikte olmuş ve yıllar sonra karşılaştıklarında bu ilişkilerinin hangi noktaya gittiğini görebileceğimiz ilişkiler var. Ya da bir erkeğin bir kadının prestijini kullanarak diğer kadınlar tarafından daha görünür olmaya çalıştığı öykü var. Ya da bir ilişkinin içine küçük de olsa bir yalan girdiğinde bu hangi noktalara gidebilir? Bununla ilgili aslında bir öykü var. Ya da kadın erkek ilişkisindeki intikam yıllar sonra da devam ediyorsa bu ilişkiyi nereye sürükler, neler yaptırabilir size? Bununla ilgili öykü var. Hepsi birbirinden farklı, bağımsız ilerleyen öyküler. Kitapta en çok sevdiğim öykü Kolokyum öyküsü oldu. Kolokyum öyküsünde bir hastane ortamında bir olay gerçekleşiyor. Bu olay gerçekleştikten sonra Orada bu olaya tanık olan kişilerin tek tek bakış açısından farklı farklı yönleriyle bu olayı okumuş oluyoruz. Bir okur olarak sizin o olayda kaçırdığınız noktaları da yakalamış oluyorsunuz. Aynı zamanda herkes kendi bakış açısıyla anlattığı için birbirlerinin görmediği noktalara da dikkat çekiyor. Güzel bir öyküydü. Yani bir olayın farklı farklı boyutlarıyla ele alınması okurken bana keyif verdi. Eğer kadın erkek ilişkileriyle ilgili kitaplar okumayı seviyorsanız bence Milan Kundera tercih edebilirsiniz. Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliğini de okumuştum ve o da kadın erkek ilişkileriyle ilgiliydi. Beğendiğim bir eser oldu. Çok merak ettiğim içeriğini Irvin Yalom tarafından yazılmış olan Din ve Psikiyatri kitabını okudum. 2000 yılında Amerikan Psikiyatri Birliği tarafından Yalom'a Oscar Pfister ödülü veriliyor ve bu ödül de genel olarak din ve psikiyatri alanında çalışmalar yapan kişilere veriliyor ve bu ödüle layık görüldüğünü öğrendiğinde Yalom birazcık şaşırıyor çünkü kendisi bir ateist, dindar bir insan değil ama kendisinin dini meselelere kendini adadığını düşünüldüğü için, bu konuda kafa yorduğu için bu ödüle layık görüldüğü söyleniliyor. Bu ödülü alırken yaptığı konuşmayı kitaplaştırıyor ve her ne kadar ince bir kitap gibi görünüyor olsa da aslında içeriği uzun uzadıya konuşulabilecek ve tartışılabilecek bir kitap diyebilirim. Kısaca bahsedecek olursam Yalom bu kitapta kendi inanç sistemini, hayata bakış açısını nelerin etkilediğini, hangi felsefecilerden etkilendiğini, özellikle Schopenhauer'dan, Nietzsche'den, Freud'den, Nikos Kazantzakis'ten, Voltaire'den etkilendiğini, bunların hayata bakış açısından etkilendiğinden bahsediyor ve zaten konuşmasında bu düşünürlerden alıntılar yapıyor. Hayata geldiğimizde dört nihai kaygıyla birlikte aslında dünyaya geliyoruz diyor. Bunlardan birincisi hayatın anlamı, neden bu hayattayız ve yaşam amacını bulma kaygısı olduğundan bahsediyor ve bunun insanı çok fazla derinden etkilediğinden bahsediyor. Hayata gelmekle birlikte getirdiğimiz kaygıları da aslında dinin bastırdığından bahsediyor. Yani bir yanılgıya sebep olduğundan bahsediyor. Örneğin hayata geliyoruz ve nasıl davranmamız gerektiğini bilmiyoruz, yaşam amacımızı bilmiyoruz, neden burada olduğumuzu bilmiyoruz ve eğer bir dini benimsiyorsanız o din size bu hayat içinde ne yapıp yapmayacağınızı, hedeflerinizin ne olup olmayacağını söylediği için bu hazır olan şeye inanmanın insanın bu kaygısını dindirdiğinden bahsediyor. Aslında yalnızlık kaygımızdan bahsediyor ve bu noktada aslında çok güzel örneklerden ve metaforlardan bahsediyor. İnsanların kocaman bir evrende yalnız olduğunu hissetmelerinin onlara acı verdiğini, kaygı verdiğinden bahsediyor ve dini olarak buna bakacak olursak her dinde Tanrı'nın bizi izlediğini ya da yaptığımız her hareketin izlendiğini söylüyor dinler ve bu da bizim aslında hayatımıza tanık olan birinin olmasının bize daha az yalnız hissettirdiği için bu yalnızlık kaygımızı da din üzerinden bastırmaya çalıştığımızı söylüyor. Hatta burada bir örnek veriyor. Benim çok hoşuma gitmişti. Evrimen isimli bir tiyatro oyunundan bahsediyor. Bu tiyatro oyununda ölüm meleği Evrimen'in yanına geliyor ve Evrimen tek başına, yalnız başına ölmek istemediğini söylüyor. Ölüm meleği de eğer birini bulabilirsen seninle birlikte gelecek olan beraber ölebilirsiniz diyor. Ama tabii ki Evrimen hem akrabalarına hem eşine dostuna gittiğinde kimse onunla birlikte ölmek istemiyor. Bu noktada da ölümün bizim yalnızlığımızla yüzleştiğimiz en önemli kaygı olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi kısa bir kitap ama üzerine çok uzun konuşulabilecek ve tartışılabilecek bir kitap bence. Eğer varoluşçulukla ilgileniyorsanız, hayatın anlamı, ölüm, yalnızlık, özgürlük gibi kavramlar üzerine düşünüyorsanız ve farklı bir bakış açısından bakmak istiyorsanız bunlara okuyabileceğiniz bir kitap bence. Bu kitaptan sonra aslında çok da böyle ön yargıyla başladığım ve sevmeyeceğimi düşündüğüm Yaban kitabını okudum. Yakup Kadri Karaosmanoğlu tarafından yazılmış. Bu kitaba başlamadan önce dediğim gibi ön yargılıydım. Çünkü tarih okumaları yapmayı sevmediğimi düşünüyorum. Tarih derslerini de hiçbir zaman sevmemiştim. O yüzden okurken sıkılacağımı düşündüm ama çok yanılmışım. Aslında lise döneminde okumak isteyeceğim bir kitaptı bence bu. Tarihi birazcık daha sevebilmem için ve daha fazla anlamlandırabilmem için. Bu kitapta Ahmet Celal isminde bir karakterimiz var ve Birinci Dünya Savaşı'nda kolunu kaybettiği için savaşa tekrardan katılamıyor ve İstanbul'a döndüğünde de İstanbul işgal altında olduğu için orada da yaşayamaz. Birlikte tanıştığı Mehmet Ali isminde bir arkadaşı var ve Mehmet Ali ile araları iyi olduğu için Mehmet Ali köyüne davet ediyor. Onunla birlikte gelmesini söylüyor. Ahmet Celal karakterimiz de İstanbul'daki mal varlıklarını satarak aslında Anadolu'nun bir köyüne yerleşiyor. Kendisi bir Türk aydını, kendini geliştirmiş bir asker, teğmen ve daha sonrasında Anadolu'nun bir köyüne geldiğinde, oradaki insanların yaşam tarzını gördüğünde, onlar ve kendi düşünce sistemini kıyasladığında, eğitim sistemini gördüğünde, daha doğrusu olmayan eğitim sistemini, çünkü çocuklar okula bile gitmiyorlar. Bu duruma çok şaşırıyor ve orada yaşarken zorlanıyor çünkü kendisi gibi düşünen birini bulamıyor ve aslında kitabı okurken oradaki köylülerin siz yaban olduğunu düşünüyorsunuz ama köylüler Ahmet Celal'e Yaban ismini takıyorlar. Kitabın içinde yine aşk da var. Emine isimli farklı bir köyde yaşayan bir kadına aşık oluyor. Onların arasındaki ilişkiyi de görüyoruz kitabın içinde. Kitabın içinde Anadolu insanın cehaletinden bahsediyor ama bunun sorumluluğunu da aslında kendisine yüklüyor. Daha doğrusu Türk aydınlarına yüklüyor.
Bir Türk aydını olarak kendi ülkendeki insanları bu kadar cahil bırakıyorsan ve bir Türk aydını ile Anadolu köylüsü arasında bu kadar eğitim farkı oluyorsa bunun suçlusu sensindir diyor ve kendisini suçluyor. Kitapta şunu da görüyoruz aslında, milli mücadele dönemine geçişi görüyoruz ve genelde şöyle biliyoruz ya, Anadolu'daki bütün insanlar işte birleşti, birlik olduk ve milli mücadele döneminde büyük başarılar elde ettik ama bu geçiş dönemi o kadar da kolay olmuyor. Cahil olan o Anadolu köylüsüne Mustafa Kemal'i kabullendirmek çok zor. Olan şartlar altında bu şekilde devam etmek istiyorlar. Yani İstanbul hükümetiyle birlikte devam etmek istiyorlar. Yeni bir düzen istemiyorlar ve maalesef bunları fark etmeleri birazcık trajik oluyor. Çünkü Yunan askerleri köyleri yağmalıyor, insanları öldürüyorlar, hırsızlık yapıyorlar ve bunlarla yüzleştikten sonra aslında birazcık daha o milli mücadele bilinci gelişiyor. Bunu görüyoruz kitapta. Bence lise döneminde olan her öğrencinin okuması gereken bir kitap ve okumak için bu kadar geç kaldığım için de pişman olduğum bir kitap. Çok sevdim bu kitabı da. Evet. Şimdi anlatmak için çok heyecanlandığım bir kitaptan <laughs> bahsedeceğim. Çünkü bu kitap bu ay okuduğum en güzel kitaptı. Emile Zola okumak istediğimi söylemiştim. Germinal kitabını okudum. Germinal'i okumadan önce çok kısa Adaletsizliğe Hayır Emile Zola kitabından bahsedeceğim. Ve bu kitapta kurgu olarak Emile Zola'nın eşi Alexandria tarafından eşinin hayatını aslında görüyoruz. Ev içindeki hayatını, çocuklarıyla olan ilişkisini ya da eserlerini nasıl ele aldığını, kısa bir biyografisini okuyoruz. Ama çoğunlukla burada bahsettiği şey Dreyfus davası. Dreyfus davasını daha önce duymamıştım ve bu kitapla birlikte öğrendim. Fransa'da haksız yere yargılanan yüzbaşı Dreyfus'un davasından ve Emile Zola'nın bu olay karşısındaki duruşundan bahsediyor aslında. Dreyfus Yahudi asıllı bir yüzbaşı ve ona iftira atılıyor ve kendisi Yahudi olduğu için çok kolay bir şekilde suçlanıyor ve suçsuz olduğu halde ceza alıyor ve yargılanıyor. Daha sonrasında kendisinin suçsuz olduğuna dair kanıtlar çıkmasına rağmen olay birazcık daha siyasi boyuta geldiği için bazı gerçekler örtbas edilmeye çalışılıyor ve Emile Zola'nın Dreyfus'u tanımamasına rağmen onun haksız yere yargılandığını ve ceza almaması gerektiğini ve gerçek suçlu olanın ortaya çıkması için ne kadar büyük mücadelelerde bulunduğunu görüyoruz kitapta. Temel olarak bu anlatılıyor. Bu kitabı okuduktan sonra birazcık daha Emile Zola ile ilgili kafamda fikirler oluştuktan sonra Emile Zola'nın Germinal kitabını okudum arkasından. Kitap Etienne karakterimizin Madenciler Mahallesi'ne gelmesi ve burada iş aramasıyla başlıyor.
İş aradığı esnada da madende bir işçi hayatını kaybettiği için işe alınıyor. Ve işe alınmasıyla birlikte madencilerin ne kadar zor şartlar altında çalıştığını görüyoruz aslında ve karın tokluğuna çalıştıklarını, bazen küçük bir hata yaptıkları için o gün alacakları ücretten kesildiğinde aç kaldıklarını görüyoruz ve Etienne bu noktada birazcık daha bilinçli olduğu için oradaki madencileri örgütlemeye başlıyor ve greve sürüklüyor. Kitap bu grevin hangi noktalara gittiğinden bahsediyor ve işçi hareketlerinin başlangıcı olduğu için ve yapılan ilk grevlerden olduğu için nasıl hareket etmeleri gerektiğini, nasıl grev yapmaları gerektiğini, Etienne'nin nasıl bir lider olması gerektiğini bilmediğini de görüyoruz ve grev bazı noktalarda kontrol edilemez hale geliyor. Madencilerin açlık içinde, sefalet içinde yaşadığını görürken bir taraftan da burjuvanın madenciler üzerinden ne kadar lüks ve zenginlik içinde yaşadıklarını da görüyoruz aslında. Ve kitap da bunu açık bir şekilde eleştiriyor zaten. Eğer bu kitabı okumaya başlayacaksanız kesinlikle bir karakter listesi yapmanız gerekiyor. Etienne karakterinin ana karakter olduğundan bahsettim ama aslında Etienne kadar önemli olan karakterler de var ve birçok karakter var diyebilirim. İlk başta bu sizi kaygılandırabilir çünkü birçok farklı isim var yabancı ve hepsi birbirine benziyor. Hepsi de önemli. Hepsinden bahsediyor. Hepsinin hayatını görüyoruz. Ve eğer bir karakter listesi yaparsanız bu karakterler arasındaki ilişkileri de daha kolay bir şekilde algılarsınız ve aklınızda daha kolay bir şekilde tutabilirsiniz. Aynı zamanda kitapta aslında beni en çok etkileyen şey kitabı okurken sanki oradaki bir karaktermiş gibi hissetmeniz. Emile Zola bu kitabı yazarken hayal gücüyle değil de oradaki madencilerle konuşmalar yaparak, onların hayatını yakından inceleyerek, onlarla birlikte maden kuyularına inerek, uzun zaman geçirerek bunları yaptıktan sonra bu kitabı ele almış ve bunu çok rahat bir şekilde hissediyorsunuz. Çünkü betimlemeler o kadar güzel ki madenciler o kömür tozlarını içine çektiklerinde sanki siz de o kömür tozlarını soluyormuş gibi hissediyorsunuz. Ve onlar aç kaldıklarında ya da evlerinde mahremiyetten uzak bir yaşam sürerken sanki siz de mahremiyetten uzak bir yerde aç bir şekilde üşüyormuş gibi hissediyorsunuz. Betimlemeler mükemmeldi, çok gerçekçiydi. Hiçbir şey sansürlenmemişti ve bütün gerçekliğiyle gözler önüne serilmişti. Uzun süredir okuduğum eserler arasında gerçekten en güzeliydi. Gönül rahatlığıyla okumanızı tavsiye edebileceğim bir kitap. Bu ay son olarak da Freud okumalarına başladım. Raşit Tükel tarafından kaleme alınmış ama bitiremedim. Çünkü kurgu dışı bir kitap ve Freud'un makaleleriyle ilgili, düşünceleriyle ilgili, eserleriyle ilgili bölümlerden oluşuyor ve bir çırpıda okumak gerçekten zor. Birazcık daha özümseyerek, anlayarak okumak istediğim için Bölümlerini böyle haftalara böldüm. Büyük ihtimalle Aralık ayında bitirmiş olurum. Ama yine de burada da bahsetmek istedim. Birkaç bölümünü okudum. Eğer psikanalize ilgi duyuyorsanız ve Freud'un fikirlerini merak ediyorsanız ve birazcık daha basitleştirilmiş bir şekilde okumak istiyorsanız tercih edebileceğiniz bir kitap. Benim Kasım ayında okuduğum kitaplar bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.